Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar <clears throat> sizlerle birlikte T-Rex trade yapıyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, kardeşim bugünkü video geçecek. Çünkü ben konuşacağım, öyle bir şey oynamayacağım. Çünkü arkadaş halsizim azıcık, bilmiyorum ama.
Bakın T-Rex'imiz burada.
Bu arada T-Rex'i nasıl çıkarttık?
İlk de aldık, açtık, içinden T-Rex çıktı arkadaşlar.
Evet, hem de bug da çıkarttık arkadaşlar.
Bak değil ya, böyle ilk önce açılıyordu. Açılmadı.
Arkadaşlar o bug'ı istiyorsanız yorumlara bir yerlere, yorumlara belirtin. Atarız.
Yani bakayım, trade yapacağız arkadaşlar. Neler verecekler?
O güzel bir severdesin. Hem de bayağı bir severdesin. Şu T-Rex'in çok güzel ama iki tane aldık sadece.
T-Rex'imizi şöyle yeniden çağıralım. Şöyle çağıralım. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar.
Biraz Trading T-Rex diye.
Hepsi şöyle kıza trade atalım. T-Rex istiyor büyük ihtimalle. Ve trade'imizi atalım.
Ben de T-Rex.
T-Rex'i. Ay, T-Rex koyulmadı. Koyulur belki. Heh, koyduk. Bakalım.
T-Rex'e karşılık sadece fosil egg.
Çok saçma değil mi arkadaşlar? Ben onun yerine şöyle bir ginger cat. Ay, biraz saçmalama ama. Hayır, tek ginger cat değil aslında. Şöyle.
Aa, kız bir şeyler de ekledi.
Bu ne? Rare. Trarara. Şöyle bir şekilde ama ben bir böyle yapmak istiyorum. Çık. Hep birlik. I add after. Benim bir şey I add after diyor falan bir şey.
Ben ekleyeceğim, ben ekleyeceğim diyor. Abi bir kişinde de T-Rex var.
Evet. Şöyle Dodo var birisinde bu arada arkadaşlar.
Keşke Rizel falan olsaydı.
Çek, iki tane çek. Ben onun yerine şöyle bir ginger, şöyle bir koala.
Değmez. Ne kolayla olsun şey var mı köpeği? Çünkü onlar çok
T-Rex, T-Rex, for T-Rex, for T-Rex. T-Rex for T-Rex. Çok saçma. Ninja Monkey.
ne diyeceğim? And they say oh my, neyse.
Hadi.
Neyse.
Gamer Gale.
Evet, anca monkey aklıma geldi.
Unicorn Rideable ve bir fosil egg veriyor.
Bu arada
O 3 tane fosil egg. Bari bir tanesini verir misin bana? Lütfen. Bana bir tanesini ver. Bana bir tanesini ver şunlardan.
Game Grill'miş ismi.
Ya arkadaşlar niye herkes fosil egg veriyor? Bir de oyuncaklardan veriyor. Sanki bizde yok ya. Hemencik dışlarına basıyorsun. Onlar yakında değerlenecek. Bu hala bunun... Ay niye bunu koyayım? Neyse bari koyayım. Bakayım ne verecek. Şunu atalım. Hemen dışlan diyorlar. Görüyor musunuz? Ben biliyorum. Hemencik dışlan diyeceklerini. Right potion. <gasps> Arkadaşlar right potion veriyor. Oh my gosh.
Bu ne?
Arkadaşlar. Right potion ya. Right potion istiyorum.
Riding, training for snake for unicorn. Ne? Kesinlikle unicorn vermeyin.
Sakın vermeyin. Arkadan kandırıyor sizi. Aa, iki tane. Ama çok tatlı. Şu slow benzer.
Keşke para biriktirsem de alsam.
Şöyle arkadaşlar bari suyunu içtirelim T-Rex'imizin.
Bir küçük ol hem de para biriktir.
Fosil egg alabiliriz. 225 liramız var. Ne oldu biraz? Şöyle. Su yemeğini yedirelim. Sonra buradan suyunu içtiririz. Roblox main. Hemen şöyle bunları hemencik bunları doldurmak istiyorum. Red Panda. Kesin T-Rex'i koysaydım yine Red Panda koyacaktı arkadaşlar. Oh, şu elindeki çok tatlı. Ben o elindeki pembiş ve beyaz şeyi çok istiyorum.
Pembiş beyaz.
Böyle pembiş beyaz demeyelim, öyle renklendi ya. Ah arkadaşlar. Bir şey diyor bu ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar trade atın. Tam bu sefer Oha Dodo var. Arkadaşlar Dodo. Dodo. Çok tatlı. Ben Dodo'yu çok seviyorum arkadaşlar.
İsmini YouTube Marco YouTube.
YouTube Marco
YouTube.
YouTube. YouTube. Marco YouTube. Oo. Wow, wow, wow. Verecek mi?
Burada bir tanesi benim istediğim.
Kandırıyor bizi.
Kandırıyor bizi.
Kandırıyor bizi. Kandırıyor bizi.
Kandırıyor bizi. Kandırıyor bizi.
Bari şunu mamusu verseydin. Tabi ağzına gel.
Mamut.
Ginger cat. Ay çok tatlı.
Ungamın.
Ank mı? Ben olsam vermezdim. Asiye koydum. Trade yapıyoruz. T-Rex yapıyoruz. Aa çok şirin. Uy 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 uy. Çok şirin bu ya. Bakın mavi ve beyaz var.
Alırsan 4 tane kalır.
Bizim XXMerm hesabında var mıydı?
Bitti onların hepsi. De şey verdik ya. Sen ne almıştın? Hesaba koymuştun gizlice.
Hayır, koymadım.
Koydum. Neyse.
Arkadaşlar videoda kavga ediyoruz yani. Kavga değil. Hadi ya arkadaşlar, ben yeni servere girmemiz lazım. Azıcık azıcık.
Bu arada
Yok azıcık yok sağ ol.
ama sen hep de yine basıyorsun.
Tabii. Kötü.
Albino.
Albino monkey. Sizce buna Shadow Farm verin. Neyse arkadaşlar, yeni servere giriyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Göbeğimi gıdıkladı Meryem arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar.
Bakacağım, videoda mısın? Evet, videoda.
Videodayız.
7 dakika ne ara oldu?
Aynen ha.
Arkadaşlar bir dahaki sefere Duduk.
Ne oldu?
İğrenç bir ses çıkarttı Sümeyye Hanım.
Bakın bu kız bize hava atıyor. Oh, Fossil egg. Oh my gosh. Oh my gosh.
Sümeyye taktı fasulye arkadaş.
Fossil egg çok güzel ama. Çok seviyorum ben.
Olsun karşılığında son.
Bu kız verir dedim.
Olsun karşılığında. <gasps> Bu arada şöyle bakın, bunlar paketlerimiz, yeni paketlerimiz.
Arkadaşlar. Ben böyle paketler hazırlıyor böyle.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ve bir video çekecek, bayağı bir biriktirdiğim değil. Fly Rideable Golden Unicorn. Ama bizde var.
Evet.
Aa, kız sen dedi.
10 10.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizde böyle şey var.
Ne?
Mor bir oje var bizde arkadaşlar.
Evet, elime sürdüm. Aslında kırmızı sürdüm ben. Turuncu gibi.
Oh my gosh. Fossil egg. Çok tatlı canım.
Ya olsun ekmek, olsun karşılığı fasulye değer arkadaşlar, değil mi?
Evet değer, şimdi alalım.
Kulağımı sağır ettin. Verir kız sana.
Trade.
Öyle düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Kız bana ne cat dedi. Hey please.
Ben söyle.
Banana. Banana sanki bizde yok ya.
Canane.
Ya dur bekle, ben sana trade atacağım. Hey. Good job.
O uçtu gitti, çocuk gitti, uçtu gitti, çocuk gitti.
Arkadaşlar bari ben bu var. Can I give me a free fossil egg mi? Bir şey yazıyor da pet diyor galiba. Hadi bari sen ver.
Lan olsun ne göreceksin, olsun ek.
Ağzına.
Olsun ek diyorum canım benim.
Tamam, bu sefer şu kıza trade attım. Bence sen verirsin değil mi?
Evet, veririm.
Sen verirsin ya, hadi.
Tina diyor. Tina BTS diyor.
Hadi sen.
Biz de BTS'liyiz.
BTS diyor. Olamaz. BTS hiç sevmiyor.
Tabii ki de ben BTS'ten nefret ediyorum. Hiç bakmayın öyle bana.
Tut gibi.
Tut gibi. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Ben de çok özür dilerim ama senin özrünü ben kabul etmiyorum. Bana öpücük özür dilerim.
Arkadaşlar öpülmekten nefret ederim.
Hiç bunları söyleme. Neyse arkadaşlar, ben onun kardeşi olduğum için beni öpücük. Neyse arkadaşlar,
Arkadaşlar videoyu bence burada bitirelim. Kimse güzel şeyler vermiyor. Hatta trade bile atmıyor çünkü T-Rex'imiz dışarıda yok. Neyse T-Rex'imi çıkardık. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
sizleri seviyorum.
Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.